Sayın Müdürüm, kıymetli meslektaşlarım ve değerli misafirlerim.
Cumhuriyetimizin mimarı Yüce Atatürk'ü bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Sonra vatan diyorum. İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Temel Salman'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ederim.
Kuruluşunun yüz yetmiş ikinci yıl dönümü münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizin bildiği gibi on Nisan bin sekiz yüz kırk beş yılında polis adı altında hayata geçirilen ve bugün yüz yetmiş iki yaşını kutlayan teşkilatımız, yüz yetmiş iki yıllık bilgi ve tecrübe birikimini modern çağın imkanlarıyla birleştirerek dünyanın önde gelen polis teşkilatlarından biri olmayı başarmıştır. Şüphesiz ki bu başarıda başta polis eşleri ve aileleri olmak üzere sağduyulu ve işbirliğine açık olan vatandaşlarımızın önemi de büyüktür. Hepimizin mesleğe başladığımız andan itibaren bile değil, bu mesleği yapmaya talip olduğumuz andan itibaren büyük bir sorumluluk taşımaya başlıyoruz. Omuzlarımızdaki bu sorumluluk, sorumluluğun bilinciyle ülkede daha özelde düşünürsek Midyat'ta asayişi temin etmek, suç işlenmesini önlemek, suç ve suçluyla mücadele etmek, suçluları adalete teslim etmek gibi önemli görevleri yerine getiriyoruz. İnançlı duruşumuz ülkemizin iç ve dış düşmanlarına yönelik mücadelemizde en büyük silahımız olacaktır.
Sözlerime son vermeden önce Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün polis teşkilatlarına verdiği önemini belirten birkaç sözüne yer vermek istiyorum. Ulu Önder, herkesin polisi kendi vicdanıdır. Polis vicdanı olmayanların karşısındadır diyerek Türk polisine verdiği değeri vurgulamış ve iyi bir polisin nasıl olması gerektiğini şu sözleriyle ifade etmiştir. Polis kanun adamıdır. Vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman ve gazilerimize ve ailelerine şifa, siz görevi başında olan meslektaşlarımıza sağlık, huzur, mutluluk ve başarı diliyorum. Tekrar polis haftanızı tüm... Kameraya bak, bir selam ver. Ben de selam vereyim. İkimiz de. Ha. Biraz ters ellerli oldu ama. Hadi gençler selam durun bakalım. Hani selam, hani selam? Nerede kaldı selam? Aferin.